Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Fred'in ardından orta sahaya bir takviye daha yapmak isteyen Fenerbahçe, diğer isimlerde istediği sonuca varamayınca, rotayı başka bir oyuncuya çevirdi. Sarı lacivertliler listeye son eklenen orta saha için harekete geçti. İşte detaylar. Bu isimlerde istenilen sonuç elde edilemeyince yeni bir isim belirlendi. Söz konusu oyuncu Boubakary Soumare. Fransız orta saha için Leicester City ile ilk temas kuruldu. Sarı lacivertliler, İngiliz ekibiyle Wilfred Ndidi için de bir süre önce görüşmüştü. Ancak oyuncu ikna edilemeyince transferden vazgeçilmişti. Ancak durum bu defa farklı. Leicester City'nin ikinci ligde olması nedeniyle Boubakary Soumare takımdan ayrılmak istiyor. Fenerbahçe yönetimi, ada ekibiyle anlaşması halinde bu kez Fransız orta sahayla masaya oturacak. Soumare için Fenerbahçe'nin 10 milyon euro bonservis önerdiği öğrenildi. Leicester City'nin cevabı bekleniyor. Leicester City, 24 yaşındaki Fransız oyuncu için 2021'de Lille 20 milyon euro bonservis ödemişti. Boubakary Soumare, Leicester'da 59 maçta oynadı, gol atamadı, bir asist yaptı.